Size büyük bir miras kalsa bu parayı nasıl harcardınız? Dünyayı gezerek mi yoksa güzel bir ev ya da lüks bir araba alarak mı? Peki ikinci kez büyük bir miras kalsa? Bugün sizlere bahsedeceğim Katip Çelebi'ye tam iki kez yüklü miktarda miras kaldı. Ama o bu parayı ne lüks bir yaşam için kullandı ne de başka dünyevi zevkler için. Onun tercihi çok netti: kitaplar. Katip Çelebi iki büyük mirası da bilgiye, öğrenmeye ve kütüphane kurmaya harcadı. Hayal edin. on yedinci yüzyılın en büyük bilgi hazinesi. Döneminin interneti gibi çalışan bir adam, Katip Çelebi. Bugün elimizdeki haritalarda, ansiklopedilerde ve tarih kitaplarında onun izi var. El yazmalarından kurulan Osmanlı'nın en büyük özel kütüphanesi. Keşfü'z-Zünun ile insanlığa bırakılan dev bilgi hazinesi. Alfabetik sırayla açıklanan tam on beş bin bilimsel başlık. Dünyayı haritalandırıp yol gösteren Cihannüma, tarihe dair karmaşıklıkları özetleyen fezleke. Mirasını en büyük servet olan bilgiye dönüştüren Katip Çelebi'yi yakından tanımaya hazır mısınız? bin altı yüz dokuz yılında İstanbul'da doğan Mustafa, Divan-ı Hümayun'da katiplik yaptığı dönemde Katip Çelebi lakabıyla tanındı. Orduyla birlikte muhasebe işleri için katıldığı İran ve Bağdat seferlerinde sadece işini yapmakla kalmadı. Halep, Diyarbakır gibi şehirlerde sahaflara uğrayarak kitaplar satın aldı. Bu seferler ona savaşın ötesinde öğrenme ve gözlem fırsatları sundu. Ancak Halep'te karşısına çıkan bazı kitapları parası yetmediği için alamadı. Sadece isimlerini not etmekle yetindi. İstanbul'a döndükten sonra hiç beklemediği bir anda ona yüklü bir miras kaldı. Hayatı bir anda değişti. Paranın büyük bir kısmını okumak istediği kitapları almaya harcadı. Memuriyeti bıraktı ve tamamen okumaya, yazmaya yöneldi. Birkaç yıl sonra ikinci bir mirasa daha kavuştu ve yine ilk tercih kitaplar oldu. Yaptığı diğer işleri bırakıp tamamen ilme yönelince küçük cihattan büyük cihata döndük hadisini hatırlayarak ilim öğrenmeye daha da bir şevkle sarıldı. Koleksiyon yapmak aslında herkesin kendi hikayesini anlatma şekli gibi. Mesela ben sevdiğim araba maketlerini biriktiriyorum. Arkadaşım da gezdiği yerlerden aldığı magnetleri topluyor. Bu bir yandan hobimizi çevremizle paylaşmak, bir yandan da unutmak istemediğimiz şeyleri bir araya getirmek demek. Katip Çelebi de dönemin en büyük özel kitap koleksiyonlarından birini oluşturmuş. O, bilgiye duyduğu sevgiyi ve öğrenme tutkusunu binlerce el yazmasını bir araya getirerek göstermiş. Çelebi'nin o günkü kütüphanesinde üç binden fazla el yazması eser bulunuyordu. Bu sayıyı aslında şu örnekte daha iyi anlayabiliriz. Bu koleksiyon padişahtan sonra Osmanlı'daki en büyük özel kitap koleksiyonuydu. Bugün birçok öğrenci bir işe girebilmek ya da yurt dışında rahatça iletişim kurabilmek için yabancı dil öğrenmeye önem veriyor. Sizin öğrenmekte olduğunuz ya da öğrenmeyi planladığınız bir dil var mı? Katip Çelebi de bilgiye olan merakı sayesinde dillerle yakından ilgilendi. Önemli eserleri incelemek için Arapça ve Farsça kaynakları kullandı.
Daha sonra merak ettiği bazı kitapları okuyabilmek için sonradan Müslüman olan bir Fransız arkadaşının yardımıyla Latince dahi öğrenmiş ve bilimsel tartışmaları farklı dillerden takip etme fırsatı yakalamıştı. O tarihlerde Venedik donanmasının Bozcaada ve Limni'yi ele geçirmesi Katip Çelebi'yi derinlemesine bir araştırmaya yöneltti. Denizcilik, coğrafya ve savaş stratejileri üzerine çalışarak Osmanlı'nın bu zorlukları aşması için çözüm yolları aradı ve bu konularda önemli eserler kaleme aldı. Çelebi, devlet yönetiminde tarih ve coğrafya bilgisinin hayati olduğunu savunuyor, matematik, tarih ve coğrafya bilmeyen bir yönetici doğru karar veremez diyordu. Coğrafya bilmeyen bir ordu yanlış rotalara sapabilir, tarih bilgisi eksik bir hükümdar ise diplomatik hatalar yapabilirdi. Bütün bu araştırmaları internetin olmadığı bir dönemde yaptığınızı hayal edin. Bilgilere ulaşmak için nasıl bir yol izlerdiniz? O zamanlar eğitim sadece bir hocanın rehberliğinde yapılabiliyordu. Katip Çelebi ise bilgiyi kitaplarla yaymayı hedefledi. Böylece öğrenciler kilometrelerce yol kat etmek yerine kitaplardan doğrudan bilgiye ulaşabilecekti. Bu düşüncesiyle ansiklopedi tarzında eserler yazan öncü isimlerden biri oldu. Bugün Katip Çelebi'nin kitaplarına ulaşabiliyoruz. Çünkü kütüphanesi İzzeti Mehmet Efendi tarafından satın alınarak korunmuş. Bilgisayarda fareye sağ tıklayıp sırala komutunu seçiyoruz. Milisaniyeler içerisinde isimler sıraya giriyor. Çelebi ise o yıllarda Keşfü'z-Zünun adlı eserinde yaklaşık on beş bin Arapça, Farsça ve Türkçe başlık, dokuz bin beş yüz yazar ile üç yüz sanat ve bilim dalını alfabetik sıraya göre düzenlemiş, eserlerinin yazarları, tarihleri ve içerikleri gibi detaylarla oluşturulan bu ansiklopedi döneminin bilgi hazinesini gözler önüne seriyor. Keşfü'z-Zünun, İslam medeniyetinin en kapsamlı bibliografik sözlüğü olarak kabul ediliyor. O günlerin teknolojisiyle bu kadar bilgiyi nasıl düzenlediyse hala merak konusu. Bir diğer önemli eseri Cihannüma ise coğrafya konusunda dönemin en kapsamlı kaynaklarından biri. Dünya haritaları, denizcilik bilgileri, coğrafi keşifler ve ülkelerin tarihleri detaylıca anlatılan bu eserde Japonya'nın haritası bile var. Dünyanın yuvarlak olduğunu bilimsel kanıtlarla açıklayan bu kitap adeta o dönemin el yapımı bir navigasyon cihazı gibi. Hatta Cihannüma bin dokuz yüz on ikide buzdağına çarparak batan dev transatlantik Titanic'in kütüphanesinde yer alan eserler arasındaydı. Bugün Topkapı Sarayı'nda sergilenen bu eser Türk matbaasının basılan ilk kitaplarından biri olarak tarihe geçti. Katip Çelebi'ye göre coğrafya insanlara oturdukları yerden dünyayı dolaşma fırsatı sunar. Ona göre Cihannüma okuyucuları ömür boyu seyahat edenlerden bile daha fazla bilgi sahibi olabilir. Peki sizce çok gezen mi yoksa çok okuyan mıdır? Cevabınızı yorumlarda bekliyoruz. Uzun uzun yazıları okumaktan yorulan bazı öğrencileri de düşünen Çelebi, tarihi olayları özetleyen Fezleke adlı bir eser yazdı. Osmanlı tarihindeki olayları neden, sonuç ilişkileriyle açıklayarak araştırmacılar için temel bir kaynak oluşturan Fezleke, bilim tarihindeki ilk özet kitaplardan biri olarak kabul ediliyor.
Katip Çelebi'nin eserleri birçok dile çevrildi ve İslam medeniyeti hakkında bilgi veren ansiklopedik kaynaklar arasında yerini aldı. O, tarih yazarken tarafsızlığı savundu ve bilgilerin sorgulanmadan kabul edilmemesi gerektiğini söyledi. Ona göre bilimsel çalışmalar daima geliştirilmeli ve yenilenmeliydi. UNESCO, doğumunun dört yüzüncü yılı olan iki bin dokuzu Katip Çelebi yılı ilan etti. Bugün İzmir'deki Katip Çelebi Üniversitesi de onun adını taşıyor. Bilim tarihi konusunda Osmanlı'yı ileri taşıyan bu büyük düşünür sadece kırk sekiz yıl yaşamasına rağmen ardında dev bir bilgi mirası bıraktı. Rahmet ve minnetle.